Efendim herkese iyi geceler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Futbol Ateşi başladı. Bugün sevgili İlker İldeş'le birlikteyiz. İlker'im hoş geldin. Vallahi seninle sohbet etmek çok güzel ya sevgili kardeşim.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şafak duymasın.
Eyvallah, bir mukabele abi. Hoş bulduk.
Eyvallah.
Herkese selamlar, saygılar.
Eyvallah. Bugün Malatya'daki kar yağışı, ki İstanbul'da da başladı, kar yağışı yüzünden e, bu akşam oynanacak olan Yeni Malatyaspor Beşiktaş maçı yarın saat on üç otuza ertelendi. Bunun üzerine konuşacağız. Malatya'daki son durum ne? E, ki gelen bilgiler arasında, şimdi sen de zaten bize bilgi vereceksin. Gelen bilgiler arasında maçın yine ertelenme veya durma ihtimali de olabilir. Zeminin durumu üzerine konuşacağız. on bir, muhtemel on bir üzerine konuşacağız. Bütün bunlar tabii ki bu akşam e, yapacağımız kısa sohbetin içeriğini oluşturuyor. E, sohbete başlamadan evvel geçen gün bir şey okudum. Onu seninle paylaşmak istiyorum. E, geçen Tolga ile birlikte bir maç sonu yaptık. Tolga Şafak'la birlikte bir maç sonu yaptık.
Hı hı.
Şimdi biliyorsun Tolga moderatör e, ve bana sorular soruyor. Yorumcu da benim. Altta bir tane yorum var. Haluk Bey biraz az konuşun da diğer yorumcular da diğerleri de konuşsun. Dedim ki ya kardeşim benden başka kimse mi var? Bir tek ben.
<laughs>
<laughs> Tolga moderatör, ben yorumcuyum. Yani başka sağıma bakıyorum, soluma bakıyorum kimse var mı diye. Yok. Baba hiç kimse yok.
Tamam, bugün ben varım. Ben konuşayım o zaman.
Sen bol bol konuşacaksın. Ee, bu arada sevgili seyirciler lütfen e, abone olmalı, olmayı unutmayın. Abone olmak biliyorsunuz bedava. İsterseniz tabii ki katıl üyesi de olabilirsiniz. Çünkü siz katılacaksınız, siz abone olacaksınız, sizler bu yayını beğeneceksiniz. Beğendiğiniz sürece bu ön plana çıkacak ve biz de emeklerimizin karşılığını almış olacağız. Bunlar bizim için tabii ki çok çok önemli. Kafada saç olmadığı için İlker'le program yaparken ben de kapşonumu kafama geçirdim. İlker'in çünkü o güzel sırma saçlarını kıskanıyorum. Yarın Malatya'da maç oynanır mı sevgili İlker İldeş?
Ama benim de maçla ilgili birkaç e, planım vardı. E, onunla ilgili de konuşma fırsatım oldu. Kendilerini aradım, sevgili Suat Bey de sağ olsun. E, cevapladı. E, şimdi e, şöyle, bugün itibariyle yarınki maçın saatinin değişikliğine ilişkin herhangi bir federasyon kararı yok. Yani Malatya'ya bu maçın oynanmayacağına dair herhangi bir e, tebliğde bulunulmamış. E, hatta Malatya cephesi açıkçası bu maçın oynanacağını düşünüyor. E, evet, yarın bir hava muhalefeti bekleniyor. Oldukça da havanın eksi yedi, eksi sekizleri bulacağı düşünülüyor. Ee, şu an için e, zemini kontrol ettiğimizde maçın ertelenmesini veya iptalini gerektirecek herhangi bir durum yok diyorlar. Yani Malatya cephesi böyle bir e, cevap veriyor ve yarın maç saatinde ani bir e, kar yağışı veya yoğun bir hava muhalefeti de olmazsa ki e, böyle bir şey muhtemel midir? Evet. Ama e, Malatya cephesi her şeye rağmen maçın oynanacağını ve açıklanan saatte müsabakanın e, oynanacağını söylüyor. Tahminler bu yönde. Şu an içinde bir iptal söz konusu değil. Açıkçası her şeyi yarınki hava muhalefeti, maç saatinden hemen önceki hava muhalefeti belirleyecek. Son durum böyle. Birinci ağızdan Malatya cephesinden aldığım bilgidir bu. Az önce yayına girmeden önce de tekrar sormuştum. Dün de sormuştum.
Hı hı.
Durum bu.
Peki bir şey soracağım. A- aklıma geldi bir anda, merakımı e, çekti. Geçenlerde vardı bu hafta içinde oynanan bazı maçlarda <coughs> yanılmıyorsam Sivas maçında mıydı? Tam e, emin değilim. E, ama işte efendim e, stadın alttan ısıtmalı, bazı yerleri ısıtılıyor, bazı yerleri ısıtılmıyor gibi bir şey söz konusu olabilir mi böyle şeyler? Bunlar oluyor mu sevgili İlker?
Yani bir teknik arıza sonucu olabilir. Stadın işte bu, bu sistemler çok uzun kullanılmayan, çok sık kullanılmayan.
Yani bütününü ısıtmıyor mu? Yani o böyle parça parça değişiyor mu? İstersen kapatabiliyor musun bunu? Biliyor musun o konuda?
Yani be, benim bildiğim Malatya'nın stadının teknik özellikleri kısmında yok açıkçası.
Bilgin var mı?
Yani burada bu konuyla ilgili ne desem inanın yanlış bilgi veririm.
Hı hı.
Ama e, bu sistemlerle ilgili çok sorun yaşandığını da biliyorum. Yani işe yaramadığı noktalar da oluyor. E, onunla da çok sık karşılaştım ama Malatya'nın stat özelliklerini bilmiyorum. Yani nasıl bir sistem kullanıyorlar, böyle bir durum olur mu? Ee, ama Malatya cephesinin özellikle maçın oynanacağına dair gördüğüm kadarıyla onlar tamamen buna hazırlandıkları için belli ki bir planları da var gibi duruyor. Yani benim o taraftan tabii bu benim hissiyatım, e, bu iletişimden, diyalogtan aldığım hissiyat ama e, tahminleri maçın oynanacağı yönünde her şeye rağmen.
Ya İlker, ben e, bazen kafayı yiyorum böyle, hani bunu bir türlü anlatamıyorum. Şimdi abicim İzlanda'da oynanıyor. Rusya'da oynanıyor. Buna göre statlar yapılıyor. Buna göre işlemler yapılıyor. Ee, İsviçre'de oynanıyor. Yani e, senin bulunduğun yerde karda yağan bir yer. Ee, sonuç olarak Almanya'nın kuzeyinde kar devamlı yağan bir yer.
Hı hı.
Ee, az buz değil. Fransa'nın kuzeyi e, keza aynı şekilde. E, Finlandiya'da bunların hepsi e, kar yağan bölgeler ve her daim bu tip sorunlarla karşılaşma ihtimali çok yüksek. Statlar ona göre yapılıyor. Şimdi Malatya, Sivas, e, İstanbul'un belirli hani mesela Olimpiyat Stadyumu ve benzeri. İlla ki kapalı bir alan olmak zorunda değil veya üstünün kapatılmasına gerek yok. E, orada gerekirse ona göre e, stat yapılabiliyor. Biz niye yapmıyoruz bunları? Veya e, çok mu pahalı?
Ya temel tem, temel sorunun e, zemin kalitesi olduğunu düşünüyorum. Şimdi Haluk abi, zeminler bizde e, normal normlara ya da e, bunu sağlayan şirketlerce önerilen tavsiyeler doğrultusunda e, herhangi bir bakımı yapılıyor mu ya da ne sıklıkta yapılıyor? Aslında herhalde Türkiye'de yaşanan temel sorun bu. Yani zeminler e, ısıtma donanımıyla donatılmış olsa bile zemin kaliteleri sürekli bakım yapılmadığından dolayı yumuşayabiliyor, sertleşebiliyor. İşte bakın Cenk Tosun şu bahsettiğin durumdan Beşiktaş kariyeri gitti.
Heh.
Yani e, o hava şartlarında zeminin donması ve çok aşırı sertlenmeden ötürü e, yanlış bir yere temas, e, yanlış bastı Cenk Tosun.
Doğru.
Bir de müdahale vardı tabii ki onun yanlış basmasını sağlayacak. Dolayısıyla böyle bir e, durum yaşandı. Dolayısıyla temel sorunun zemin kaliteleri olduğunu düşünüyorum. E, bu işin bir maddi boyutu var, mali boyutu var e, Haluk abi. Dolayısıyla hani kulüpler de elinden geldiğince buraya para harcama işini minimalize etmeye çalışıyorlar. Anladığım kadarıyla, çünkü zemin sorunu Türkiye'nin dört bir yanında her sene parmakla gösterebildiğimiz bir veya iki tane zemin ya oluyor ya olmuyor. E, böyle bir durum yaşıyoruz ki bunu Beşiktaş da yaşıyor. Yani e, açık konuşmak gerekirse İstanbul takımları bile e, zeminleri o kadar kar ve hava muhalefetine en azından Güneydoğu Doğu'ya göre ya da İç Anadolu'nun belli, belli bölgelerine göre daha az yaşasalar da zeminlerin durumu ortada diyeyim. E, muhtemelen zeminle alakalı abi.
Şöyle bu konuyla ilgili şunu ekleyeyim, ondan sonra da kamp kadrosuna geçelim. E, valla Beşiktaş e, mesela Doug- Douglas'a, Ljajic'e, e, işte efendim e, sayabileceğimiz birçok isim var. Fenerbahçe Cisse'ye, e, Thiam'a, e, Galatasaray geçen sene e, kimler de elinde hani böyle kalan patlayan oyuncular aynı şekilde veya bu sene Morutan'a, Cicaldau'ya verilen paranın belki yarısına bu zeminleri bin kat daha iyi hale getirebilirlerdi. E, bunların hepsi de olabilecek şeyler. Futbolcuya milyon eurolar verip e, bu zeminleri bu hale getiren zihniyeti esefle kınıyorum diyelim. Kamp kadrosuna bakalım, sonra da muhtemel on biri verelim. Yarın Beşiktaş'tan nasıl bir oyun bekliyorsun? Ee, bir kadroya bakalım. Ersin, Emre, Rozier, Rıdvan, Montero, Joseph, Batshuayi, Oğuzhan, Gökhan, Can, Atiba, Pjanic, Larin, Ghezzal, Necip, Vida, Kenan, Kerem, Serdar, Güven, e, Emirhan ve Teixeira. Emirhan yeniden geri döndü. Teixeira.
Hı hı.
E, Beşiktaş'ta Mert, Umut, Welinton, N'Koudou, Salih ve Mehmet Topal kadroya dahil edilmedi. N'Koudou e, sakatlığı devam ediyor. Geçen hafta, daha doğrusu iki haftadan beri e, çok böyle kazanan bir takım ama e, oyun anlamında mutlu eden bir oyun yok. Neler söyleyeceksin İlker İldeş? Yarın nasıl bir on bir bekliyorsun? Ben geçen hafta benzeri bir şey bekliyorum.
Yarın de, muhtemeldir. Şimdi bu kamuoyunda ve Beşiktaş taraftarının bir üçlü stoper e, beklentisi var. Böyle bir algı oluşmuş durumda. Tahmin ediyorum Önder Hoca sonrası işte bir tek Çaykur Rize maçında bunun denenmesi ve orada Beşiktaş'ın okazyon ve aksiyon anlamında çeşitli bir maç çıkarması sebebiyle bu taraftarın gönlünü okşadı. Dolayısıyla e, o sisteme ciddi bir talep var. E, tabii ki e, şimdi Önder Hoca buna kulak verir mi? E, orası soru işareti. Çünkü şunu da unutmamak lazım ki o sistem biraz da eksik ve cezalıların fazla olması sebebiyle e, de yapılmış bir tercihti. E, Beşiktaş'ın özellikle hücum oyuncuları çok aşırı miktarda eksikti. E, nihayetinde bu sonucun e, bu sonuçtan ötürü Önder Hoca böyle bir sistem değişikliğine gitmişti. Şimdi ben çok e, radikal bir değişiklik beklemiyorum. Herkes Welinton'un e, olmayışını çok konuşuyor görebildiğim kadarıyla. E, işte e, haftalardır e, o yönde de bir serzeniş var. Genç oyuncular başta olmak üzere özellikle Montero Serdar ikilisinin tercih edilmesini e, Önder Hoca'dan talep ediyor Beşiktaşlılar. E, aslında Welinton'dan ötürü eleştiriler de vardı ama geçen hafta fena bir maç çıkarmadı ve artı e, şöyle de bir durum var.
İyi bir maç çıkarttı.
E, evet, yani e, şöyle de bir durum var. Aslında baktığımız zaman Önder Hoca Welinton'u çok da kullanmıyor. Bir de işin bu boyutu var. Yani dokuz maçta tahmin ediyorum iki defa kullandı e, Önder Hoca, gözümden kaçmadıysa. E, dolayısıyla e, ben yarın şöyle bir orta saha e, kurgusu bekliyorum Önder Hoca'dan. E, tabii bu benim beklentim ya da fikrim değil. Önder Hoca'yla empati kurmaya çalışıyorum. E, şimdi savunmada bir tecrübeli isimin sürekli olmasını istiyor Haluk abi. Dolayısıyla ben yarın Vida'nın on birde olacağını bekliyorum.
Doğru.
Ama yanında e, Welinton'dan, onun olmayışından ötürü tahmin ediyorum Montero oynayacaktır. Yani beklentim Montero'nun oynayacağı yönünde. Zaten solda Umut Meraş yok, sakat. E, dolayısıyla Rıdvan oynayacak, Rozier kadroda sağda oynayacak. Hemen önlerinde Josef ve Pjanic, e, Pjanic'i biraz geriden altı gibi altıdan oyun kuran, e, önünde Josef'i kullanan ama işte Josef'in yanına kimi kullanır e, kısmında ben açıkçası e, Oğuzhan'ı tercih edeceğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, Emirhan'ın on bir başlayacağını düşünmüyorum. E, öyle bir beklenti içerisindeyim. Yani öyle hamle yapacağını düşünüyorum. E, Batshuayi zaten önde, sağda e, Ghezzal ve solda e, tahmin ediyorum güvenle başlayacak. E, olabildiğince bu güveni ileride Batshuayi'ye yakın tutmaya çalışıyor Önder Hoca. E, burada da biraz ısrarcı gibi duruyor. E, böyle bir hamle gelebilir. Merak ettiğim şeyler de var. Alex Teixeira'ya e, Önder Hoca nasıl dokunacak, nasıl değerlendirecek kısmı merak ettiğim bir konu başlığı. İşte e, orta saha kurgusunda da çok henüz Can'a yönelmiş değil ki Salih'i de kadroya almadı. Orada da tahminim e, her hafta bir şey söyleniyor ama e, haberler de düşmeye başladı. Belki de Salih konusunda Beşiktaş'a bir teklif gelmiş olabilir e, Haluk abi. Yani e, altı aylığına Salih bir yerlere verilebilir.
Doğru.
Bu benim bilgim dahilinde değil. Bunu da ekleyeyim. Sadece görebildiğim ve anlamaya çalıştığım kadarıyla ki Konyaspor dedikoduları da dolanıyor Salih için. E, evet, belki de gidip e, şans bulması, e, biraz farklı bir havayı soluması kendisine de iyi gelebilir. Böyle bir on bir bekliyorum açıkçası. Bakalım, görelim.
Şöyle olabilir mi? Ee, A, A Spor'un da bak altyazı geçiyor. A, e, A Spor'un da haber şeyi var. Bir bilgisi var bu konuda. Şöyle bir on bir olabilir mi? Kalede Ersin, e, Rozier, Rıdvan, e, Montero, Vida, yani Vida, Montero.
Hı hı.
Önlerinde Josef Pjanic, sağda Ghezzal, solda Güven, ileri ikili Alex Teixeira, Batshuayi olabilir mi?
Veya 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 e, bak tamamen yine değiştiriyorum. Rosier, Rıdvan, Serdar Vida, Serdar Vida, yani Vida Serdar, e, önlerinde Pjanic, Josef, sağda Ghezzal, solda Larin, en uçta Batshuayi, Alex. Olabilir mi? dört dört iki.
Şimdi şöyle, e, açıkçası Önder Hoca'nın şunu gözden kaçırdığını sanmıyorum ben. Malatya içinde bulunduğu pozisyon ve durum itibariyle e, bizim işte parametre dediğimiz datalar ve oynadığı futbol itibariyle aslında hiçbir başlıkta çok fazla öne çıkmış bir takım değil Haluk abi ve haftalardır galibiyet alamıyor. Çok kötü durumda e, Malatyaspor. Ama zor bir deplasman hava muhalefeti sebebiyle. E, dolayısıyla e, şimdi çok fazla rakibini rahatsız etmeyen, kalesine ligin en fazla şutunu alan, defansif, ofansif birçok parametrede hiçbir başlıkta e, son sıralardan kurtulamamış bir takımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, yani dolayısıyla Önder Hoca burada e, bir üçlü savunmayla çıkıp ileride hücumda olabildiğince sayısal üstünlükten yana da bir oy kullanabilir.
Her anlamda sonuçta.
E, dolayısıyla az önce Alex Teixeira dememin sebebi de e, ben biraz şu sebepten ötürü e, merak ediyorum. Şimdi şunu biliyoruz, Alex Teixeira elbette ki beklentileri karşılamadı. E, birçok insanı hayal kırıklığına uğrattı. Fakat e, iyi bir son vuruşçu olduğunu biliyoruz.
Aynen.
Ama Sergen Yalçın e, Alex Teixeira'yı sürekli merkez orta sahada oyun kurmaya yönlendirdi. Efektif olmaya yönlendirdi. Daha geriden kullanmaya yönlendirdi. Dolayısıyla ben e, Önder Hoca'nın e, Alex Teixeira'yı biraz daha final oyuncusu gibi kullanmasını bekliyorum ve hamlesini de o yönde bekliyorum. Yani Batshuayi'nin solunda, sağında veya hemen arkasında gizli bir dokuz gibi, forvet arkası gibi kullanabilir. Güven'i kullandığı gibi sol önde ona yakın tutabilir. Ben açıkçası bu hamleyi bekliyorum. Yani on birde mi başlar veya sonradan girdiğinde mi başlar bilmiyorum ama kesin olan şu ki e, ısrar etti Sergen Hoca e, ve hiçbir şey alamadı. O hiçbir şey alamamanın üstüne ısrarından da vazgeçmedi. Alex Teixeira'yı o pozisyonda kullanma ısrarından. Evet, Malatyaspor belki bu lüksü Önder Hoca'ya verecektir. Biraz da Beşiktaş taraftarının ve kamuoyunun o işte hocam üçlü oynayalım e, baskısı veya talebi e, Önder Hoca'da karşılık bulmuş da olabilir. Bu iki ihtimal başlığında da Alex Teixeira ve Güven'i aynı anda da görebiliriz. Böyle de bir ihtimal çıkabilir. Çünkü e, kenara Rosier'i ve Rıdvan'ı yazdığı zaman ileri, ileri uca bir futbolcu fazla yazabilecek gibi duruyor. E, dolayısıyla e, yarın e, bir kadro veya bir formasyon veya varyasyon sürprizi açıkçası çok olası rakip odaklı da baktığımız zaman.
Doğru. Ee, valla geçen hafta Alex Teixeira'yı en uçta kullanmıştı Önder Hoca. O benim çok hoşuma gitmişti.
Hı hı.
Yani onu da söyleyelim. Ee, yarın muhtemel on birler bu şekilde olacak. Müsaadenle e, programımızın son bölümünde de sevgili İlker İldeş, e, şunu konuşmak istiyorum. Hafta içi alınan sonuçlar, Galatasaray'ın durumu, Fenerbahçe'nin durumu, Trabzonspor'un puan kaybetmesi, e, hatta Beşiktaş hani Trabzonspor'un puan kaybetmesinden sonra sosyal medyada gördüğüm işte geliyoruz yeniden gibi bir e, durum oldu. Böyle yazanlar da oldu. Ne diyorsun? E, Beşiktaş'ın şansının arttığını veya e, Trabzonspor'un bu yarışta daha da fire verebileceğini düşünüyor musun? Beşiktaş'ın avantajlı konuma geçeceğini düşünüyor musun?
Ya şimdi sene başından beri hem akademiden yaptığım programlarda hem burada yaptığım programlarda ben açıkçası Trabzonspor'un bugün yaşadığı senaryonun çok sürpriz olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bunu daha önce de dile getiriyordum.
Aynen.
Sebebi de şuydu: e, Trabzonspor'un bütün oyunu ve e, sonuçları aslında beş altı oyuncu üzerinden dönüyor. Yani ve biliyorduk ki orta ve uzun vadede Trabzonspor'u sırtlayan beş altı oyuncunun herhangi bir şekilde form kaybetmesi, sakatlık riski, kondisyon sorunları, işte sezonun ilerleyen e, süreçlerinde ki o mental baskı, ki Trabzon şehri biraz da bu baskıyı dibine kadar hissettirir adama. Yani bunun sonucu olarak bu oyuncularının bir kısmının sakatlanması veya düşmesi, oyundan düşmesi biliyorduk ki Trabzonspor'da bazı hasarlara sebep olacak.
Hı.
Trabzonspor e, burada bazı şeylerde avantajlı duruma düştü. Çünkü bu sonuç yaşanmadan, bu duruma gelinmeden olabildiğince farkı açtı. Aslında Trabzonspor'u bugün görebildiğimiz kadarıyla fark, makas bu kadar fazla olmasa ne Trabzonspor şehrinin dinamikleri ne de Trabzonspor'un hocası bu durumu yönetebilecek, sürdürebilecek veya şampiyonluğa taşıyabilecek e, donanıma veya dinamiklere sahip mi tartışılır. Dolayısıyla ben Trabzonspor'daki düşüşün aslında devam edeceğini e, düşünüyorum. E, kaldı ki Trabzonspor'un oyunundaki düşüş futbolda şey, sonuçlarda aldıkları puanlardaki kayıplardan önce başladı. Yani Trabzonspor ligin ilk çeyreğindeki gibi iyi futbol da oynamıyor Haluk abi.
Hı hı. Doğru.
Yani e, son maçında maçın son çeyreği hariç Trabzonspor'un e, ciddi rakibine üstünlük kurup e, dominant oynadığı bir maç yoktu. Yani dolayısıyla Trabzonspor'da hem oyun anlamında bir düşüş var hem de o sezonun orta ve uzun vadesi e, sürecinin getirdiği e, bir baskının, sakatlıkların veya teknik e, sorunların da getirdiği bir düşüş var. Bugün bu hafta bir e, puan kaybı olur mu? Aslında Galatasaray'ın içinde bulunduğu kötü durum e, bir miktar kafaları karıştırıyor. Ama hani e, Trabzonspor kötü, Galatasaray Trabzonspor'dan da kötü durumda. Dolayısıyla hani ben yine bir tık Trabzonspor'u avantajlı görmekle birlikte e, bu maçın aslında e, Trabzonspor'un Galatasaray'ın bu kadar kötü olmasına rağmen cebinde e, görmüyorum. Yani hazır bitmiş bir maç değil.
Doğru.
Çünkü Trabzonspor'u da gözüm hiç tutmuyor Haluk abi. Çok beğendiğimi söyleyemem. Nwakaeme dönüyormuş. Orada bir miktar bir şeyleri e, yukarı taşıyacaktır. Bakasetas sanırım son maçtan olumsuz etkilendi. Çünkü Trabzon medyası, taraftarı içerisinde gördüğümüz, tribünlerde gördüğümüz e, işte Trabzonspor e, bu yüzden biraz e, zor bir şehir.
Doğru.
Çünkü küçük şeylere ya da bunca puan farkına rağmen abartılı ve agresyonu yüksek bir tepki verebiliyorlar. E, Bakasetas'ın ne durumda olacağını bilmiyoruz. Hamsik yokken e, Trabzonspor'un oyun anlamında çok geri attığını da biliyoruz. Yani bir de böyle durum var ki Hamşik'in de yaşı ilerledi Haluk abi. Yani sezonun en başından en sonuna kadar o çizgide devam edemeyeceği belliydi. Çünkü otuz dört yaşında biliyorsunuz. Dolayısıyla ben o maçın e, beraberlik ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir oyun veya maç beklentim de yok. E, dolayısıyla Beşiktaş avantajlı duruma gelebilir mi? Evet, bir veya iki veya üç puan yaklaşabilir belki rakibine, çok olasıdır bu. E, ama Beşiktaş'ın ve camiasının e, olaya şampiyonluk veya liderlik veya Avrupa'ya gitme gibi bakmasından yana da değilim. Beşiktaş'ın şu an içinde bulunduğu durum itibariyle maç maç bakması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla rakiplerinden bağımsız bu hafta Malatya'yla oynuyorum. üç puan almam gerek gibi bir hedefe şartlanmalı. Bir sonraki haftada bir sonraki takıma şartlanmalı. Ee, Aksi takdirde camia dinamikleri şu an biraz hassas Haluk abi. Herkes çok hassas.
Doğru. Doğru.
Yönetim e, ne yapsa göze batar bir durum var. Yani e, A kararını da alsa eleştiriliyor, B kararını alsa da eleştiriliyor.
Doğru.
Hocayla ilgili bir duygusallık vardı. Şimdi teknik eleştiriler başladı. Dolayısıyla hani bir hedef koymak belki de en fazla Beşiktaş'ın canını yakar. Maç maç bakmak lazım. Sabırlı olmak lazım. Bir bakalım neler olacak. Ama e, e, bu sene iyi futbolla kazanmış bir takım da olacak gibi gözün gözükmüyor. Yani kötünün iyisi olur gibi duruyor.
Şöyle diyeyim ben de son olarak e, Trabzonspor Galatasaray maçını kazanırsa aslında moralmen çok fazla yükselir ve o tekrar e, bir ivme kazanabilir. Bu bir. İkincisi Beşiktaş'ın dediğin gibi maç maç bakması lazım ve tabii ki sanki bir turnuvaymış, turnuva maçı oynuyormuş gibi dediğin gibi bakması gerekiyor ve tabii en önemlisi de Türkiye Kupası'na çok fazla önem vermesi gerekiyor. İlker İldeş, çok teşekkürler. Çok çok sağ olasın yayına katıldığın için. Yarın e, maç önünde yine birlikte olacağız.
Rica ederim.
Sevgili Şafak Malatya'da bizlere katılacak. Maç sonunda da Akademi bin dokuz yüz üç olarak inşallah siz olacaksınız. Maç sonunda da e, her cumartesi yaptığınız gibi. Efendim bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. E, abone olmayı, e, beğenmeyi, hatta katılabilirsiniz de katılmayı lütfen unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize dikkat edin. İlker'im, tekrar görüşeceğiz. Sağ olasın.
Hoşça kalın. Ağzınıza sağlık.